Hürrem'in hali hiç iyi değil. Evlat acısı bu sultanım. Kolay mı? Değil elbet. Bilirim. Sen yanında ol Gülfem. Böyle durumlarda destek olmak lazım.
Elbette, merak etmeyin.
Sultanım.
Daye Hatun. Paşamıza haber verilsin, ben çıkıyorum.
Paşamız ayrıldılar sultanım.
Öyle mi? İşleri erken bitti demek. Neyse. Daye Hatun, Nigar meselesi ne oldu? Evlendireceğim diyordun.
Birini buldular. Lakin Nigar istemedi.
Hı. Fazla üzerine gitmeyin. Ne zaman isterse o vakit evlendirirsin.
Dönecek misin hareme?
Yok paşam. Artık buradayım. Daye Hatun sonunda pes etti.
Hı. Nasıl oldu da ikna ettin?
Sağ olsun beni çok sever. Kıyamaz.
Nigar. Nasıl bir hatunsun sen böyle? Müptela ettin beni kendine.
Hatice Sultan'ı bırakıp sana gelecek değil ya. Hevesi geçince yüzüne bile bakmayacak.
Paşam,
Sonra.
beni bırakmayın olur mu?
Nereden çıktı şimdi bu? Ne demek bırakmak?
Öyle bir saadetin içinde rüyada gibiyim. Uyanmaktan, sizi kaybetmekten çok korkuyorum.
Hoş geldiniz sultanım.
Paşamız nerede? Odasına mı çekildi?
Henüz teşrif etmediler sultanım. Yemeği hazırlayalım mı?
Yok. İbrahim'i bekleyeceğim.
Siz gideceksiniz yine. Ben yine yalnız kalacağım bu evde. Size hasretle geçecek tüm vaktim.
Gitmeyeceğim o halde.
Eğlenmeyin benimle paşam. Keşke kalabilseniz. Sizinle uyanmak isterdim.
Hatun. Gitmeyeceğim dedim ya.
Kalacak mısınız gerçekten? Nasıl olur peki?
Ne oldu? İstemiyor musun yoksa?
Olur mu hiç? Beni çok mesut edersiniz. Fakat Hatice Sultanımız ne düşünür?
İbrahim.
Sultanım. Hayırlı sabahlar.
Pek hayırlı değil. Bütün gece sizi bekledim. Neredeydiniz? Neden gelmediniz?
Epey sürdü işlerim. Gece vakti yola düşmek istemedim malum. Emniyet için tedbirli olmam icap ediyor.
İlk kez geceyi dışarıda geçirdiniz ve bu mudur izahatınız?
Başka ne olabilir?
Bilmiyorum.
Sultanım istirham ederim.
İbrahim, nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz? Diyelim ki işiniz var. Neden benim haberim yok? Neden zahmet edip haber verilmiyor?
Duydum ki evine geri dönmüşsün.
Sana ne bundan?
Sende bir haller var ama dur bakalım. Yakında çıkar kokusu.
Şuncacık aklım var. Fazla zorlama. Ondan da olursun.
Elbet elime düşeceksin Nigar. Burnundan fitil fitil getireceğim senin.
Gülşah. Gene ne arıyorsun sen burada? Valide sultanımızı yalnız bırakma.
Koş yetiştir hemen. Boş geziyor de.
Gülşah.
Boşuna uğraşma. Bundan böyle validemizden sana fayda yok.
Ne diyor bu?
Konuşuyor öyle, boş ver.
Gerek duymadım. Zira uyumuş olacağınızı düşündüm.
Siz beni tanımıyor musunuz? Nasıl uyurum? Sabahı zor ettim, gözümü bile kırpmadım.
Peki sultanım, bir dahaki sefere veririm.
Bir daha olmayacak.
Ne yaparsınız? Kellemi mi istersiniz? Boşar mısınız yoksa beni?
Yeter artık İbrahim! Ne oluyor sana böyle? Ne bu hal? Seni tanıyamıyorum artık. Ne yaptım ben sana? Suçum ne? Neyin cezasını çekiyorum ben? Ne oldu bize böyle? Beni artık sevmiyor musun? Söyle.
Sultanım, önemsiz bir meseleyi alıp nereye kadar getirdiniz? Elbette seviyorum. Aksi mümkün mü?
Emin değilim artık bundan. Karşımda bir başkası var sanki. Gözlerinde aşk yok. Zaten bana bakmıyorsunuz artık. Görmüyorsunuz. Dokunmuyorsunuz. Bu ise beni öldürüyor.
Sultanım, bir yere mi gidiyorsunuz sultanım?
Topkapı'ya gidiyoruz. Cihangir çok hasta. Gerçi siz bunu da unutmuşsunuzdur. Gel Osman. Gel Osman.
Sultanım, uyumak bilmediler bir türlü. Ben de çareyi keman namelerinde buldum.
Bir ailen olduğunu hatırladın nihayet.
Onları ihmal ettiğim doğrudur. Ama asla unutmadım. Hiçbir şeye, hiç kimseye değişmem onları. Hatamı telafi edeceğim sultanım. Yarın hep birlikte gidiyoruz.
Nereye?
Bir iki gün Beykoz Köşkü'nde kalacağız. Biraz baş başa vakit geçirip aile saadeti yaşayacağız. Bu hepimize iyi gelecek. Hurici Hanım, benim güzel sevgilim.
Bir eksik gedik yok değil mi?
Lüzumlu her şey alındı sultanım, merak etmeyin.
Sultanım, bu ne güzellik böyle.
İbrahim, ne vakit bitecek bu gerginlik? Malum herkes sizi konuşuyormuş.
Bırakın konuşsunlar sultanım. Dost düşman belli olur böylece. Ben elbet yapacağım icap edeni sonunda.
Ben tekrar kapımıza dayanmalarından korkuyorum. Bu işin sonu hayırlı değil.
Sultanım bu bahsi kapatsak. Huzur bulmaya gidiyoruz.
Haklısın. Ne oluyor?
Anlarız şimdi. Neden durduk?
Paşam, dervişlerden biri yolumuza çıktı.
Siz telaşlanmayın. Derdin ne senin?
Duydum ki hanemizi kapatıp kelleler alacakmışsın.
Devletimize, hanedanımıza, hünkârımızın iradesine her kim karşı gelirse bedelini öder.
Allah'ım sen bizi, evlatlarımızı koru.
Biz bir ölürüz, bin geliriz.
Öyle mi?
İbrahim.
İndirin kılıçlarınızı. Sultanımızı bırak. Ben de senin canını bağışlayayım.
Kimi kandırıyorsun sen paşa? Ben öldüm artık. Ama giderken yanımda bir sultan götüreceğim.
Sultanım, iyi misiniz? Derhal arabaya binin, haydi.
Çocuklar.
Geri dönüyoruz.
Emredersiniz paşam. Toparlanın çabuk.
Nedir bu kızların hali Nigar?
Hünkârımızın rahatsızlığını duymuşlar. Hepsi çok üzüldü. Sen bilirsin Daye Hatun. Hünkârımızdan bir havadis var mı?
Yok. Allah'a emanet. Lakin gidişata bakılırsa durumu ağır.
Keşke bir şeyler yapabilsek.
Dua etmekten başka çare yok. Hürrem Sultan'a haber verdiniz mi?
Yok. Cihangir Şehzademizin başında. Bunlarla canını sıkmak istemedik.
Olmaz. Derhal bilmesi lazım.
Vallahi ben diyemem Daye Hatun.